Herkese merhaba. Aslında bugün iki tane ayrı video projesi var. Onlardan birini en azından burada çekerim diye düşünüyordum ama biraz da izinli günüm gibi sabahleyin çalışmadım. İşte kızımı okula bıraktım. Sonra da uzun zamandır gelmediğim Marina del Rey'e geldim. Hava o kadar güzel ki şu an hiç o ciddi konulara girmek istemiyorum açıkçası. Biraz eskilerden, hatıralardan bahsedeyim. Komik hatıralardan özellikle. Hem de hafif dinlenmiş olurum. Arkamda seal'lar, yani deniz fokları var, aşırı derecede bağırıyorlar ama muhtemelen siz onları duymuyorsunuz şu an. Dediğim gibi hem biraz dinlenmiş olurum, hem biraz da moralimiz düzelir, birazcık modumuz yükselir diye düşünüyorum. İsterseniz videoya geçelim ama dediğim gibi Amerika ile ilgili değil, uzaktan yakından belki Amerika'yı ilgilendiriyor olabilir. Değişik konularla ilgili bir video olacak. İlginizi çekmezse isterseniz izlememekte özgürsünüz. Ama izlerseniz sevinirim. Yorumlarda buluşursak sevinirim. Videoyu beğenirseniz de sevinirim elbette. Birazdan intro dönecek. Intro sırasında abone değilseniz abone olursanız ona da minnettar kalırım. Hadi hemen başlayalım isterseniz. Birçoğunuzun bildiği gibi benim asıl mesleğim şeflik. Yani ben en aşağıdan başladım. Yüksekokuldan sonra en aşağıdan başladım. Yani en aşağı derken şunu söyleyeyim size. Soğuk odalar vardır. Büyük buzdolapları gibi düşünün ama insan içine girer, işte malzeme yerleştirirsiniz. Kimisi freezer'dır, yani böyle içine donmuş etleri koymak için. Kimisi de normal günlük sebzeleri koymak için. Normal buzdolabı artı dört sıcaklığındadır. Artı dört, artı sekiz. Onların tabanlarını böyle fırçayla silmekle falan başladım, öyle söyleyeyim. İş aramaya başladım. Babam vefat etti çünkü. Okulu baktım ki ben daha ileriye gidemeyeceğim. Bir an önce çalışmam lazım. Catering firmasında, bir yemek firmasında iş buldum. Yani tabii ki herkesin hayali restoran, otel falan ama o an kaybedecek zamanım yok. Bir an önce başlamam lazım. Bir tanıdık bir şirketten bahsetti. İşte yeni kuruldular ama dedi, kurulalı beş altı ay oluyor ama dedi çok işte güçlü ilerliyorlar. Orada bir geleceğin olabilir. Gittim, tanıştım. Sahibi çok ileri görüşlü. Yanında çalışan ortakları hepsi e, sistemin içinden, sektörün içinden gelen insanlardı. Dolayısıyla onlarla çalışmaya başladım. Öyle öyle başladım. E, işte büyük firmaların, büyük gökdelenlerin içerisinde mutfak açıp o gökdelende çalışan insanlara yemek veriyorlardı. Dolayısıyla belli bir kalitenin üstünde iş yapıyorduk. Her neyse öyle başladım. Otellere geçtim. Antalya'da çalıştım. Antalya'da da bir sürü olay var. Onları daha sonra anlatırım. Ben asıl gelmek istediğim yere geleyim. İstanbul'a döndüm. İstanbul'da otelde çalıştım. Sonra restoranlarda çalıştım. Bir gün ben restoranlarda çalışırken başka bir catering firması dedi ki ya senin dedi hani bu büyük firmalarda tecrüben var gökdelenlerde. Bizim dedi bir projemiz var. Biz dedi büyük bir petrol firmasının Orta Doğu, Türkiye Orta Doğu Genel Müdürlüğü'ne yemek vereceğiz. Ama sadece üst düzey yemek vereceğiz.
Yani genel müdüre vereceğiz, C E O'suna. Onun bir altındakilere falan böyle. Yani böyle biraz kalbur üstü olacak. İlgilenir misin? Dedim ilgilenirim. Çok da güzel çalıştık orada. Yani iki seneden fazla herhalde. Çok da eğlenceliydi. Orada çalışırken ben bir teklif aldım. Dediler ki Türkiye devleti Amerikan Mobil işte benzin firmasıyla, petrol firmasıyla ortak petrol arayacak Türkiye sularında. O zamanlar yeni şeyler bunlar. Bahsettiğim iki bin yok iki bin on bir pardon iki bin on bir. Çalışır mısın dedim, çalışırım. Ne yapacağım? İşte şefliğini yapacaksın. Çünkü dediler e, Türk bölgesinde çalışırken Türk e, şey istiyorlar. Çalışanlar istiyorlar. Mutfakta da Türk çalışanlar istiyorlar. Onlara şef lazım bize. Şu an yabancı bir şef var. Olur. Tamam. Ama dediler hani şey bu. Sadece gündüz değil, on iki saatlik e, vardiyalar var. on iki saat çalışıyorsun, on iki saat dinleniyorsun. yirmi sekiz gün çalışıyorsun, yirmi sekiz gün evde yatıyorsun, e, maaşını almaya devam ediyorsun. Ama dediler hani bu on iki saatlik şey bir turda gündüze denk gelir, bir turda geceye denk gelir. Ona göre kabul edeceksin. İşte İngilizceme baktılar. İdare eder bir İngilizce var falan diye düşündüler. Tamam dedik. İlk turda gündüz çalıştım. Gayet yani alıştım da. Kolay iş değil gerçekten. Çünkü öncesinde işte biz Bakü'ye gittik. Bakü'de üç gün BOSİED denilen bir sertifika eğitim var. O eğitimi aldık. Yangın söndürmekten tutun, acil ilk yardım kurtarmasına varana kadar, işte gazlar karşısında alınacak önlemlere varana kadar hepsiyle ilgili eğitim alıyorsunuz. Gerçekten zorlu eğitimler. Havuza giriyorsunuz, batmış bir helikopterin içerisinden kendinizi kurtarmak zorundasınız. Tüpsüz, şusuz, busuz. Yani yüzmeyi de biliyor olmanız lazım. Netekim bunların hepsini yaptık. Sertifikayı alır almaz daha ertesi gün bakın sertifikayı aldık. İstanbul'a geldik. Sertifikayı aldığımız gün akşam uçtuk. İstanbul'a geldik. Ertesi gün gece ilk uçakla Samsun'a, Samsun'dan helikopterle de gemiye geçtik. Öyle ilk turda ben gündüz çalıştım. Yabancı şef gösterene kadar beraber çalıştık. İngiliz bir tane müdür vardı. Bütün bu şey firmasının başında, yemek firmasının başında yetkili olarak. Onunla beraber. Çünkü gemide arkadaşlar çok fazla kocabaş var. Bir kere onu bilmeniz lazım. Gemide çalışırken işte company man var, kaptan var. Bir sürü böyle şey var yani. Kocabaş var. Zaten dünyanın en büyük gemi drilling yani e, arama gemisiydi. E, üç yüz bir metreydi yanlış hatırlamıyorsam. Transocean firmasına ait Deepwater Champion one'dı ismi. Hatırlarsanız, bilginiz varsa, bilmiyorum haberleri takip ettiyseniz, yıllar önce ben çalışmadan yaklaşık herhalde bir iki sene önce olmuştu olay. Tam emin değilim. İşte Obama dönemiydi, onu hatırlıyorum. Ee, Meksika Körfezi'nde Deepwater Champion üç yani üç adlı bir platformları vardı. Petrol arama platformları vardı. O gemi şeklinde değildi biliyorsunuz, batmıştı, patlamıştı, infilak etmişti, insanlar ölmüştü. Aylarca petrol çıkmıştı denizin yüzeyine. Yani o firmanın bir numaralı gemisiydi bu da. Deepwater Champion bir. Yani Deepwater Champion dediği işte derin su şampiyonu bir. Neyse. Onda çalışmaya başladım. Gündüz iyiydi. Sonraki turda dediler ki gece. Dedik tamam. Yapacak bir şey yok. Hatta biraz da sevindim. Çünkü gündüz gidiyorsun, gider gitmez hemen çalışmaya başlaman isteniyor. Sabah daha doğrusu gidiyorsun.
Sabah vardiyası gece vardiyasıyla hemen yer değiştirsin, yerine geçiyorsun sen. Çünkü senin geldiğin helikopterle de senden önceki ekip ayrılıyor. Dediler sen gece çalışacaksın deyince sevindim. Niye? Çünkü geldim ve birazcık yatabileceğim yani, uyuyabileceğim. Çünkü o İstanbul'dan gece çıkmak, sonra gidip e, Samsun'da havalimanı, havalimanında yatmak. Bankların üstünde yatıyorsun ki sabaha karşı helikopter kalkıyor. Saat beş gibi seni uyandırıyorlar. Helikopterin olduğu bölüme çağırıyorlar. Orada her helikoptere binişten önce mutlaka eğitim alıyorsunuz. Eğitim, helikopter düşerse ne yapılacak, suda ne yapılacak, nasıl hayatta kalınacak. Eğitim alıyorsunuz ve ona uygun e, suda kalmanızı sağlayacak özel elbiseler giyiyorsunuz. Giyinmesi çok zor, çok meşakkatli. Hadi kışın neyse de yazın vıcık vıcık oluyorsunuz içinde. Ama dediğim gibi o derin suda sizi hayatta tutan şey. Dolayısıyla bunların hepsini yapıyorsunuz ve helikoptere biniyorsunuz. Helikopter uçuşu da iki saat, iki buçuk saat falan sürüyor geminin bulunduğu yere göre. Neyse arkadaşlar, gece vardiyasına geçtik. Güzel güzel gidiyoruz. Bu arada bir şeyi söylemem lazım. Bizden önceki ekip kovulmuş. Kaptanla ters düşmüşler. Daha doğrusu neredeyse bütün ekiple ters düşmüşler. Şimdi bakın arkadaşlar. yirmi sekiz gün bu adamlar çalıştıkları için gemideki bazı şeyler gerçekten çok ciddiye alınıyor. Nedir bunlar? İşte yemek. Nedir bunlar? Eğlence. Nedir bunlar? Spor. Çünkü adamlar orada kapalılar. Adamlar kapalı oldukları için aynı bir hapishane gibi düşün. Hiçbir yere gidemiyorsun çünkü. Dışarıya bile çıkman belli şartlarda oluyor. Genelde içeridesin ama işte deckmanler var. Yani o platformun yüzeyinden sorumlu elemanlar, onlar dışarıda. İşte ay havuzu var. Ay havuzu denilen şey bu delme çubuklarının, borularının indirildiği yer. Orada çalışanlar var. Bir de onun haricinde içeride çalışanlar var. Bu balistik door deniyor. Balistik kalın kapıların dışına çıkmak için bile işte belli şartlar var. Neyse. Dolayısıyla bunlara çok dikkat edin. E, yemekler birazcık kötü olduğu zaman da o ekibi hemen gözden çıkartıyorlar açıkçası. Kovuyorlar yani. Nitekim öyle olmuş. Kaptan o yüzden çok ön yargılı. Bizim ekibe karşı da çok ön yargılı. Bizim ekip benden önce başlamıştı. Demiş yani bunları da yola getirin. Bunların da bazı eksiklikleri var, şunların bunların. Sonra işte beni işe aldılar. Kaptan daha ilk gün tehdit etti beni. Dedi ki ben normalde sizin burada olmanızı istemiyorum ama Türk hükümetiyle belli anlaşmalar yapıldığı için mecburen buradasınız dedi. O an için adamın işte ırkçı, ne bileyim böyle e, tam beyaz Amerikalı falan olduğunu düşündüm ve e, açıkçası hem tedirgin oldum hem biraz öfkelendim hem de dedim ki neyse hadi bakalım bulacağız bir yöntem. Sonradan kaptanla çok iyi anlaştık. Adam aslında tam bir redneck. Yani yanlış hatırlamıyorsam Tennessee'li falandı. yirmi sekiz gün geliyor gemide kaptanlık yapıyor ki çok iyi bir kaptandı gerçekten. İnanılmaz bilgiliydi. Geminin her tarafını avucun içi gibi biliyordu ki geminin ilk işiydi Türkiye işi. Yani yeni teslim edilmişti Hyundai'den. Dolayısıyla hani üstünde zaman bile geçmemişti. Ona rağmen her yerini ezbere biliyordu adam. Yani bütün kitapçıklarını ezberlemiş. İkinci kaptan da öyle. O da Quebec'ten geliyordu, Kanada'dan. Yani e, karşılığı olan kaptan diyeyim. O da birinci kaptan da karşılığı olan kaptan. Dediğim gibi bunlar da yirmi sekiz gün yirmi sekiz gün çalıştıkları için. O da şeyden geliyordu, e, yurt dışından. O da Kanada'dan geliyordu. O çok sert bir adamdı. İnanılmaz sert bir adam. Tam böyle bir Fransız ukalalığı vardı onda. Quebec'te olduğu için o Fransızca konuştu. İngilizceyi zor, Böyle istemeye istemeye konuşan bir adamdı. Ona rağmen onunla da iyi anlaştık. Çünkü adam kuralcıydı. Sen kurallara uyduğun zaman adam seninle iyi geçiniyordu yani. Neyse başladık işe. İşte gece vardiyası oldu. Gece vardiyasına geçtik. Şimdi gece vardiyasının güzelliği şurada. Kimse yok doğru dürüst. Sadece yemeğe gelenler geliyor. Onların da belli saatleri var zaten. Onun haricinde ortalıkta dolanan, gereksiz kocabaş falan hiç kimse yok. Hiç kimse yok yani. Rahat. Çalışan sayısı da az. Yani yaptığın iş belli. Onları bitiriyorsun falan. Gecenin bir yarısı arkadaşlar. Karadeniz'de uluslararası sulardayız bu arada. Gecenin bir yarısı bir kaptanın anonsunu duyuyorum ama bildiğin bağırıyor adam yani. Diyor ki İngilizce olarak diyor ki işte söyleyin herkes uzak dursun. Kimsenin yaklaşmasını istemiyorum. Derhal kapıları kapatın. Herkes içeri girsin. Dedim ki ne oluyor ya? Ya ne oluyor yani? Ondan sonra bir anons daha. Söyleyin şu gerizekalıya dokunmasın şunlara. Aradan bir beş dakika falan geçti. Şimdi Türk ve Rusya'nın dahil olduğu bir kara sularında olduğumuz için işte yani e, uluslararası sulardayız ama sonuçta Karadeniz. Karadeniz'de kıyısı olan herkesten, her milletten de radyo operatörü var gemide. Dönüşümlü geliyorlar ama var. Yani Türk operatör de daimi var. Hala da görüşüyoruz kendisiyle. Hatta ikisiyle de, iki tane vardı. İkisiyle de görüşüyoruz hala. Facebook üstünden. Kulakları çınlasın. Onlardan birinin Türkçe anonsunu duydum. Abi bırak elindeki kutuyu. Alma şunları. Bak kaptan çıldıracak. Birazdan seni denize atacaklar diye böyle ciddi ciddi bağırıyor, anons ediyor. Bütün gemi duyuyor yani. Abi ne olduğunu anlamadım. Biraz sonra bizim Adanalı bir tane şey vardı, bulaşıkçı. Yani İngilizcesi falan yok. Sadece bulaşık yıkıyor. Kimseye karışmıyor, görüşmüyor. Az da konuşuyor. Ondan sonra o böyle büyük bir sinirle söylene söylene mutfağa geldi. Girdi içeriye böyle bulaşıkhanede neredeyse kırdı geçti yani. Bulaşıklardan hırsını çıkartıyor. Aradan iki üç dakika geçti, o telsiz operatör arkadaşım geldi. Dedi ki ya biliyor musun bu ne yaptı falan böyle. Dedim ya ne yapmış? Mevzu ne? Bana da söylemedi. Geçti içeriye bas bas bağırıyor, vuruyor, kırıyor. Ondan sonra arkadaşlar şu olmuş. Şimdi karanlığın ortasında koca bir kütle, ışıkları da yanar vaziyette. Rusya'dan göç eden bıldırcınlar Karadeniz'e doğru, yani bizim Karadeniz kıyılarına doğru, işte Trabzon, Rize neyse artık nereye gidiyorlarsa. Rusya kıyılarından bunlar çıkmışlar yola. Geminin ışıklarını görünce aha kara deyip hepsi dalışa geçmiş. Arkadaşlar binlerce bıldırcın düşün. Ama bakın yüz, iki yüz, üç yüz, bin, iki bin değil. Binlerce. O üç yüz bir metrelik geminin açık bir noktası kalmayacak şekilde üstü kaplanmıştı. Binlerce bıldırcın. Ve bu gemicilik yapan arkadaşlar iyi bilirler. O kadar tehlikeli bir şey ki. O kadar tehlikeli bir şey ki. Neden? Bu bıldırcınlar hastalık taşıyor olabilir. Hemen kapıların kapatılması, özel elbise giymiş e, görevlilerin, bulaşıcı hastalığa karşı özel elbise giymiş görevlilerin onları denize süpürmesi, sonra bütün o üç yüz bir metrelik geminin bütün o yüzeyinin dezenfekte edilmesi, ondan sonra kullanıma açılması lazım. Bunun haricinde yapacağın her şey gemiyi tehlikeye atıyor. En ufak bir hastalık olsa karantinaya alınman demek tüm işlerin o karantina süresince durması demek. Ki bunda işte ne olacak? E, hasta kişiden örnekler alınacak, o özel olarak işte karantinaya alınacak, bir yere kapatılacak. Sonra anakaraya gidecek, anakaradan cevaplar gelecek. Ona göre işte belli bir süre var her ihtimale karşı karantina tutulman gereken ve tüm bu süre kayıp demek. Şöyle söyleyeyim bakın, iki bin on bir senesinde biz gemiye gittiğimiz zaman benim ilk sorduğum sorulardan bir tane, daha doğrusu konuşulan konulardan bir tanesiydi. Geminin saati bin liraydı. Bakın iki bin on birde dolar kaç paraydı? Hatırlamıyorum ki. bir nokta iki miydi? bir nokta, yani nereden baksan bin dolara yakın bir şeyi vardı. Geminin saatlik ücreti. Bu risklerle aramaya çıkıyordu gemi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla inanılmaz bir panik vardı. Peki bu paniğin sebebini ben size söyleyeyim. Bize bakın bunların hepsi denetimlerde, eğitimlerde anlatıldı. Tamam mı? Böyle bir şey olursa ne yapılması gerektiği. Dedim ya, bosiyet eğitimleri çok ayrıntılı eğitimler ve orada size bunu anlatıyorlar. Diyorlar ki hani bir balık tutmana izin verilmez, verilirse ancak belli şartlarda verilir. Ne bileyim işte gemiye martı gelebilir, amana sakın martıya dokunmayın, kış dahi demeyin, bir tarafınızı gagasıyla çizebilir, hastalık kapabilirsiniz. Bunların hepsi e, sıkıntılı konular diye anlatıldı. Şimdi bu arkadaşımız, sevgili Adanalı arkadaşımız, onun da kulakları çınlasın. Kötü insan değildi çünkü. O gün benimle kavga etti, tartıştı, ben ters gittin diye ama kötü bir insan değildi. Cahildi sadece. Sen git bir tane e, peçete kutusunu al. Büyük böyle koliler vardı, peçete kolileri. Onun içinden peçeteler çıkartılıyor. Geri kalan koliler de eziliyordu. Onlar için pres makineleri var çünkü. Sen git o peçete kutusunu al. İçerisine canlı, hasar görmemiş, işte yaralanmamış. Çünkü çok fazla yaralı, bayılmış, ölmüş kuş vardı. Çarpıyorlar çünkü metal yüzeye çarpıp ölüyor hayvanlar. Boynu kırılıyor, bacağı kırılıyor, kanadı kırılıyor. Neyse. Sağlam olanları doldur o kutunun içerisine. Dedim ki abi niye böyle bir şey yaptın? Ben onları Adana'ya götürecektim. Ne olacak ki diyor. Şimdi bunu hakaret olsun diye söylemiyorum ama cehaletin ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu anlatmak için söylüyorum. Dedim ki abi hadi diyelim ki kaptan sana izin verdi. Sen onu doldurdun. Helikopter pilotu nasıl onu senin helikopter almana izin verecekti? O çünkü bağımsız bir şirket ve bağımsız kuralları var. Nasıl izin verecekti canlı hayvan almana? Diyelim ki aldı. Seni ya işte Samsun'a indirecek, ya Rize'ye indirecek, ya Trabzon'a indirecek helikopter bulunduğumuz mevkiye göre. Sen oradan indikten sonra havaalanında senin o canlı kuşları içeri, ülkeye almana nasıl izin vereceklerdi? Veterinerlik belgen var mı? Aşıları var mı? Nüfus kağıdı var mı bu hayvanların? Kağıtları, yani bütün kağıt küreye hazır mı? Yok. Nasıl sokacaktın içeri? Ya ne olacak ki alt tarafı üç dört tane, hala inatlaşıyor ki alt tarafı üç dört tane kuş. Yani farkında bile değil ne yaptığını, neye sebep olabileceğinin, olayın ayrıntısının hiçbir konu hakkında fikri yok.
Hiçbir konu hakkında. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben Türkiye'deyken sadece şeflere eğitim vermiyordum. Son üç sene şeflere, çünkü otel yönetimine eğitim veriyordum, şeflere eğitim veriyordum. Onun haricinde de iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir gibi büyük bankalara iletişimlerle ilgili, sinerjiyle ilgili eğitimler veriyordum. Kolejlere eğitimler veriyordum. O zaman da çenem laf yapıyordu. İsmini vermeyeceğim. Çok Türkiye'nin en köklü bankalarından bir tanesi iletişime geçti. Konu da şu arkadaşlar. Yönetimde aşağıda işi yapacak olan, yani karar mekanizmasıyla kararı uygulayacak mekanizma arasında problemler yaşanıyor. Bunu insan kaynakları farkında, aşağıdaki yöneticiler de farkında. Yani mesela işte şube yöneticileri falan da farkında ama bu durumu yukarıya izah edemiyorlar. Anlatamıyorlar bir türlü. Dolayısıyla nasıl bir çözüm üretebiliriz diye bana sordular. Ben de dedim ki önce bunu iletişim eğitimi dersek o yöneticilerin hiç bu şeye gelmez. Eğitime gelmez. Çünkü böyle dediğin zaman ön yargı yapacaklar. Siz mi bana iletişim vereceksiniz? Ben yıllarımı verdim buna, işte dirseklerimi çürüttüm falan. O yüzden dedim ki arkadaşlar biz bunun ismi sinerji eğitimi diyelim. Kaynaşma eğitimi diyelim. Ve H R bütün imkanını kullansın, bütün işte force'unu kullansın. Bu karar mekanizmasının mümkün olduğunca en üstündekileri buraya getirelim. Yani buradan aşağıdan kimse olmasın. Aşağı zaten sorunun ne olduğunu biliyor, yukarısı bilmiyor. Ve nitekim bunu dediler, yaklaşık bankanın top yönetiminden, tabii ki C E O'yu getirmediler ama o da bütün bunları rapor olarak istemiş zaten ne oldu ne bitti diye. Top yönetiminden yirmi dokuz tane, yanlış hatırlamıyorsam ya yirmi dokuz tane ya yirmi sekiz tane yöneticiyi o uygulamaya getirdiler. Bankanın kendi bir yerleşkesi var. Onun içerisinde çok güzel böyle, e, dinlenme alanları olan, restoranları olan bir bölgesi var. Orada yaptık. Dedim ki sizler bu işin en üstündesiniz. Dolayısıyla ben sizi kendi yarım yamalak bilgilerimle dedim sıkmak istemiyorum. Ancak dedim burada bir kaynaşma söz konusu. Birçok departmandan şu an yönetici var. Her bir yönetici, buradaki yöneticiler bu işte bankanın, bu yönetimin, bu bir, e, şirketin ilerlemesinden, daha başarılı olmasından sorumlu. Dolayısıyla sizlerin bu yetkinliğinizi gösterebilmemiz, birbirinizle olan iletişiminizi sağlayabilmeniz için güzel bir fırsat olduğunu düşündük. Kaynaşma olacağını düşündük. Ondan dolayı da bu eğitimi tertip ettik. Eğitim de demeyelim dedim. Hani bir kaynaşmayı tertip ettik. Öyle deyince hepsi yumuşadı tabii. Önyargılı yaklaşmaktan sıkıldılar. Çünkü herkes birbirine artık o noktadan sonra bu işi ne kadar bildiğini gösterecek. En azından onlar öyle düşünüyor. üç beş sohbet, işte herkesin fikirlerini sorma, onu onu yapma, bunu yapma falan. Arkadaşlar dedim ki biliyor musunuz ben şefim. Dolayısıyla isterseniz sizinle bir, hani bugün de boş geçirmemek adına bir oyun oynayalım. Ne oynayacağız? İşte kapalı bir bölümü var, rest-, e, restoranın mutfak bölümü. Ben oradan işte şu an burada statü olarak en yüksekte kim var? Müdür, genel müdür, her kimse. Önce onu alacağım içeriye. Ona bir tabak hazırlayacağım. Dekorasyonuyla çok güzel. Sonra o tabağı iyice gördükten sonra ben tabağı ayıracağım, bir yere kaldıracağım. Aynı malzemeyle ona bir tabak yapmasını isteyeceğim. O da aynı şekilde bir altındakini çağıracak. Ona tabağı gösterecek. Biz de bu arada tabakları hem video hem de fotoğraf olarak kaydediyoruz. Arkadaşlar bir başladık. İşte en üstteki yönetici geldi.
Ben ona tabağı hazırladım. Dekorasyonu gösterdim. Ne nerede duracak, nasıl duracak sebepleriyle beraber anlattım. Yani bu işin raconu nedir? Neden o orada durmalıdır? Neden bu burada durmalıdır? Anlattım. Tamam mı? Tamam dedi. Tabağı kaldırdım. Sonra ben çıktım. Dedim ki ben çıkacağım. Size şey göndereceğim. Bir sonrakini göndereceğim. Gönderdim. O da orada bir tabak yaptı. Fotoğraf çekildi. Videosu çekiliyor bir yandan. Sonra o tabağı yapan kişi kaldırdı, götürdü, kaldırması gereken yere kapattı. Kendi çıktı. Bir sonrakinin altındaki yöneticiyi gönderdi. Böyle böyle biz yirmi dokuz kişiyi tamamladık. Şimdi dedim hepiniz otursun, herkes tabaklarını alsın önüne, yemeye başlasın, afiyet olsun. Bu arada karşımızda da dev bir ekran, projeksiyon. Bakın dedim şimdi benim gösterdiğim tabak. Bu da en son yapılan tabak. Arkadaşlar alakası yok. Tabağın alakası yok. Şu an arkadan bir reklam geçiyor. <laughs> Bugün geçer. Onu aldırmayın, siz bana konsantre olun. Tabağın birinci benim yaptığım tabakla alakası yok. Dedim ki sevgili dostlar, sevgili müdürler, sevgili yöneticiler. İlk tabak dedim en üstten çıkan memoydu, yani emirdi. Sizin şubelerinize gö- gönderdiniz. Bu emir departmanlar arasında geçe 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 işte dedim bu son tabak oldu. Peki neden oldu? Çünkü size birinci tabağı yapan bu işin duayeni, bu işin profesörü, bu işin ustası. Kendimi övmek için söylemiyorum. Onları aslında ne demek istediğimi anlatmaya çalışıyorum. Yani onlar kendilerini öyle gördükleri için. Dolayısıyla bu tabakta bir birikim var. Bu tabakta bir tecrübe var. Bu tabakta bir yetenek var ki zaten buraya gelmiş bu insan. Bu aşamaya gelmiş. Ancak bu tabağın anlatılacağı en son noktadaki kişi bu işin içinde yeni. Tecrübe yok. Yetenek varsa bile nasıl kullanacağını gösteren henüz daha bir başında onu yontacak bir ustası yok. Daha yeni başlamış. Dolayısıyla siz ne kadar bilgili, ne kadar kültürlü, ne kadar yetenekli olursanız olun, bu tabağı öyle bir hazırlamalısınız ki ya da bu tabağı hazırladıktan sonra bu tabağı öyle bir anlatmalısınız ki en aşağıdaki kişi bunu o şekilde anlamalı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla en sondakine cahil, yeteneksiz demek bu işin en kolay kısmı. Asıl iş en yukarıdaki daha bu adam bu sorunları çıkartmadan bu adamın bu sorunları çıkartabileceğini görüp ona göre eğitimi, ona göre anlatımını ayarlaması lazım diye bunları anlattık sağ olsunlar. Teşekkür sertifikamızı falan da aldık. Sonrasında geri dönüşler tabii çok iyi oldu. En üst düzeydeki yönetimden teşekkürler geldi, iletildi aracı kişiler tarafından. Yani anlatmaya çalıştığım şu, iyi bir insandı bu bulaşıkçı arkadaşımız. Ancak ortaya çıkartılabileceği, ortaya çıkartabileceği problemler hiç göz önünde bulundurulmamış ve ona göre eğitim de verilmemişti. Bu olay benim ikinci günümde oluyor gece vardiyasında. Daha önce kendisini hiç görmemişim çünkü birbirimizi görmüyoruz yani. Bir taraf çıkarken geminin üstüne, bir taraf geminin aşağısına çalışmaya iniyor. Görmüyorsunuz birbirinizi. Çok nadir denk gelme şansınız var. Ben sigara falan da içmediğim için dışarıda sigara dokuna da dekine de çıkmıyorum.
Dolayısıyla hiç öyle bir şansım olmamıştı ama ikinci gün bunun başıma geliyor olması tabii biraz şey, ironik. Keşke bu olay daha sonralar olsaydı en azından belki o arada ben o arkadaşa bazı şeyler verebilirdim diye düşünüyorum. Çünkü insan her türlü kendini de sorguluyor yani. Çünkü ona gelip şey yapmıyorlar ki, direkt kaptan beni çağırıyor yukarıya, kaptan köşküne. Zaten anonsta işte ismini okuyup da kaptan köşküne çağrılıyorsan bunun çok da iyi bir sebebi olmaz genelde. Böyle bir anı. Hazır böyle bir dinlence günümde aklıma geldi. Eğer beğenirseniz bunun gibi daha çok anı var bende. Yurt dışında, yurt içinde, işimle alakalı. Çünkü aşçılık genelde keyifli bir iş. Birçok şeyle karşılaşıyorsunuz. Birçok şeyi tecrübe ediyorsunuz. İsterseniz bu hikayeleri anlatmaya devam ederim. Kendinize çok dikkat edin. Bu dinlence günümü benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Amerika'dan haberler gelmeye devam edecek. Arkadaşlar biliyorum Şilan Tut, Serkan Akçılat davasını soruyorsunuz. O davada henüz bir gelişme yok. Şöyle ki e, dava kabul edildi jüri tarafından ve suçlu kısmında hala Serkan var. Tarihsi bir şey daha henüz ortaya konmadığı için. E, Ancak bu hemen olacak bir süreç değil. Önce deliller toplanacak, savcılık hazırlığını yapacak. Onun hazır olduğunu hissettiği zaman da davayı başlatacak. Ondan dolayı da bir gelişme yok. Bana bir e, tırcı arkadaşın öldürülmesiyle ilgili bir bilgi verilmişti. O bilgiyi de şu an araştırıyorum. Anladığım kadarıyla başka bir Türk tarafından öldürülmüş New Jersey'de ve Maryland'e kaçtığı yerde yakalanmış. Şimdi Maryland'e iadesi söz konusu bu kişinin. Orada yargılanacak. Bununla ilgili bilgiler almaya çalışıyorum. E, alırsam onunla da ilgili bir video çekeceğim. Bunları genel bir hale getiririm. O zamana kadar da görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Her şey gönlünüzce olsun.